Bir şey yok değil mi İbo?
Garip bir ses geldi demin, ona bakacağım. Ya sen de dinlen istersen biraz.
Ay iyi oldu aslında biliyor musun? Benim de bacaklarım çok ağrıdı.
Ya çok sıkıyorsun ama kendini, ondandır.
Alacağımız şey İstanbul'da bulunmuyor mu gerçekten?
Ya maalesef çiftlikte. Ya safkan ve doğumuna ben yardımcı oldum.
Selin'e at almayacaksın değil mi İbo?
Ya iyiymiş. Ya bir dahakine belki. Ya bu seferlik ufak bir kangal yavrusu hediye edeceğiz.
Ya gerçekten mi? Ay, ama Karamuk var. Hep onun bahçesine gelir. Onların mahallesinin köpeği.
İyi ya, Karamuk öğretir bizimkine mahalleyi.
Her şey yolunda mı?
Yani bir sorun yok aslında ama...
Bir de yolda kalırmışız.
<laughs> Yok canım, daha neler.
Bak bu akşam... Gerçekten yolda kaldığımıza inanamıyorum İbo. Keşke motoru durdurmasaydın.
Ya o zaman da kaza yapardık ama.
Hiç sinyal yok ya, inanılır gibi değil. Hala kaldı mı çekmeyen yer?
Ya burası ters noktadır herhalde ondan.
İbo. Çok geç kalıyoruz. Doğum günü birkaç saat sonra başlayacak. Daha gideceğimiz yere varamadık.
Ya tamam panikleme. Ya şimdi geçer birileri illaki.
Motosiklet bozuldu. İbo ile yolda kaldık. Şehir dışında bir yerdeyiz. Ama doğum gününe yetişeceğim, merak etme. Herkesi tembihledin değil mi? Demir'den bahsetmeyecek kimse. Parti kaçtaydı? Ben çok bunalıyorum ya.
Ama senin kapalı alan bunaltın vardı. Ya gayet açık havadayız. Ya ormandayız Ayda.
Ondan değil, sen bilmiyorsun. Ben Merve'yi yalnız bıraktım. Eğer halledemediyse yanarız.
Neyi halledemediyse? Ayda bir sakin ol. Açıkla bana şunu bir.
İbo. Şimdi Selin'in doğum gününden haberi yok ya.
Evet güzelim, sürpriz doğum günü adı üstünde.
Ya tamam ama Selin ailesini gitti sanıyor. Yani ev boş diye.
Evet.
Yanında biriyle gelirse eğer.
Demir.
Nasıl? Sen nereden biliyorsun? Ne alaka canım?
Ha, benimki de çekmiyor.
Ne yapıyorsun?
Ya Demir'e haber vermem lazım. Eve gidemez.
Sen biliyordun. İkisinin aynı evde yaşadığını biliyordun İbo.
Evet de. Ama sen niye kızdın şimdi? Ya sen de biliyordun.
Ama ben senin bildiğini bilmiyordum. Sen benim bildiğimi biliyordun. Ya olmaz canım, arkadaşlığa sığmaz bu. Selin'in bana söylemesi gerekiyordu.
Sen, ben, Merve biliyoruz zaten. Sorun ne ki?
Aramızda sır olsun istemiyorum.
Tamam olmasın. Hadi şimdi gidip telefon çeken bir yer bulalım acilen. Arkadaşlarımızın sırrı ortaya çıkmasın, olur mu? Bende bir şey yok, sende?
Yok, bir var bile çekmiyor. Ah! Ah ya!
Ayda?
Ayağıma bir şey battı İbo, çok acıyor.
Dur dur, basma üstüne, tamam gel şöyle. Gel şöyle otur. Dikkat et, yüklenme üstüne. Çok canın yanıyor mu?
Acıyor. Of.
İyi misin?
Çok acıyor ya.
Hadi gel. Yavaş. Dikkat et, yüklenme üstüne, tamam? Dikkat et, yavaş. Acıyor mu çok? Yüklenme ona. Rahat mısın? Çekiyor mu şu an?
Yok.
Ya yukarıdasın ya, o yüzden soruyorum.
Ya hem çekmiyor hem de kaybolduk galiba. Aramayı geçtim, doğum gününe bile yetişemeyeceğiz.
Ya bilseydim kamp malzemelerimi alırdım yanıma.
Yok. Bir indirir misin?
Oh, dikkat et.
Olmaz İbo, kalamam ben burada. Gece burası çok korkunç olur ya. Böcek falan çıkar her yerden. Kurt iner. İbo kalmayalım burada ne olursun. Vallahi ölürüm ben ya.
Tamam tamam, sakin ol Ayda. Derin bir nefes al.
Korkma. Ben yanındayım. Ben varım Ayda.
Ne o, kayıp mı oldunuz gençler?
Çekmeye başladı. Aa, olamaz ya, hediyeyi almayı unuttuk. Böyle elimiz bomboş geldi ki bu.
Güzelim, gerçek doğum günü bu değil ki. Hafta içi uğrar alırım ben kangal yavrusunu.
Ya tamam da partiye geldik. Şimdi herkes hediyesini verecek, ben öyle bomboş bakacağım. Hiç sevmediğim şey.